Merkez Bankası 250 baz puan, 250 baz puanlık indirimleri planlamıştı. Öyle gidiyordu ama bu kez 100 baz puanlık, yani %1'lik bir faiz indirimine gitti. Piyasanın bu koşullarında da böylesi gerekiyordu. Daha yüksek bir faiz indirimi piyasa koşullarını, dengeyi, ekonomik dengeyi bozabilirdi. Bu anlamda bence şahsi olarak söylüyorum olumlu oldu. Piyasada yani borsamızda küçük bir yükselişle yarı yatay, yarı olumlu bir pozitif yatay diyebileceğimiz bir tepki gösterdi. %0.54'lük bir yükseliş oldu BIST 100 endeksinde ve 10.608.26 puandan günü tamamladık. 10.500 bir hem destek hem direnç noktası, 10.700 de keza öyle. 10.700'ü aşamadık. 10.500 10.700'ün tam da ortasında arada bir yerde kaldık. 10.700'ü aşması gerekiyor BIST 100 endeksinin. Ondan sonra 11.000 var. 11.000'in üzerine doğru yol almamız lazım. Bank of America'da da satış ağırlıklı bir gün vardı. 1.3 milyar lira gibi de önemli sayılabilecek bir net satış oldu Bank of America üzerinden. Şöyle bakalım en çok hangi hisseleri almış? Birinci sıra değişmiş. Tüpraş birinci sıraya yükselmiş. 395 milyon 144 bin liralık bir net alım var. Koza ilgisi devam ediyor. Koza Altın İşletmeleri Koza listesinde yine alımda Bank of America müşterileri 274 milyon 813 binle. BİM dün birinci sıradaydı diye hatırlıyorum. 169 milyon 109 bin lirayla yine listede. Tera Yatırım, Tera'yı bir nevi Bank of America taşıyor. Çok ciddi de taşıdı yaz aylarından günümüze. 122 milyon 424 bin liralık yine net alım var. Koç Holding'de burada da bir istikrarlı alımlar var. Hafif düşük miktarlı ama istikrarlı alımlar var. 106 milyon 38 bin liralık net alım olmuş. Gübre fabrikaları, Gübretaş ara sıra listeye giriyor. Yine listede alım yönünde 87 milyon 184 binde. Sabancı Holding'de de keza Koç Holding gibi istikrarlı ama düşük miktarlarda alımlar var. 73 milyon 481 bin liralık net alım var. Işıklar Enerji arada bir listeye giriyor 72 milyon 789 bin lirayla. Doğan Şirketler Grubu listeye girmiş 66 milyon 668 bin liralık net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda 60 milyon 245 bin liralık net alım var. 23 Ekim Perşembe günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.